Hoş geldiniz sevgili takipçilerim, kanalıma geldik. Kova burcuna bakalım. Kova burcu <clears throat> 29 Temmuz 5 Ağustos haftası neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Dilekleriniz gerçekleşir inşallah. Ve bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Ve zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Evet canlarım, bakalım. Sizi bu hafta neler bekliyor? Bir kaçış var, bakın kılıçların yedilisi. Bir yerlere mi gitmek istiyorsunuz? Tatil mi? Ev mi değiştirmek? Evden mi kaçmak istiyorsunuz? İlişkiden mi? İşten mi? Kariyerden mi? Bir kaçış enerjisi ya da bir yerlere gidip biraz dinlenmeyi düşünüyorsunuz ama kavgalar var. Burada kılıçların yedilisi, burada değneklerin yedilisi. Bir mücadeleniz var. Bu mücadelede pes etmeyin diyor. Aslında avantajlı durumdasınız. Belki aile ortamında, belki arkadaş ortamında, belki iş ortamında bir mücadele veriyorsunuz. Kazanacaksınız. Kavgalar var, tartışmalar var. Sizi kıskananlar olabilir. Evet. Ve tılsıması. Selamete çıkıyorsunuz. Bakın hiç beklenmedik anda size bir fırsat sunuluyor. İş bekleyenleriniz varsa mutlaka çok güzel bir iş kapısı açılıyor. Belki bir yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Ev almayı düşünebilirsiniz. Bakın aile kartı çıktı. Belki de bir ev alacaksınız. Bekarsanız belki evlenmeyi düşünüyorsunuz. Ve imparator kartı, bir şeyler için mücadeleniz var. Belki kendi işinizi kurmak, belki bir yerde üst düzey yönetici olmak, hayatınızda düzen istemek planlarınız var. Bir hayli iddialı ve değişim geliyor. Kova burcu. Hayatınızda bir şeyler bitiyor. Sizi belki büyük bir değişiklik bekliyor. Ya iş bitimi, ya ilişki bitimi, ya işte yaşadığınız yerden gitme. Büyük bir değişim bekliyor. Yeniden küllerinizden doğacaksınız diyor.
Zümrüt anka gibi. Korkularınız var, endişeleriniz var. Daha önce yaşadığınız endişeler, korkular ama korkmanızı gerektirecek bir şey yok diyor. Geçmişte yaşadığınızı yaşamayacaksınız ve kupaların dörtlüsü, sanki olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Ama benim elimdekiler yetmiyor, bana yeni fırsat lazım diyorsunuz. Fırsat yanı başınızda, kaldırın kafanızı bakın ve ermiş kartı size diyor ki sabırlı ol. Sakin ol, çözümler yolda, yolun aydınlanacak, bol bol dua et. Ve tılsımların, tılsım kraliçesi, belki bir iş sahibi, belki yatırım, belki iyi bir ilişki istiyorsunuz. Kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Ve İmparatoriçe kartı. Evet, orada bir kaçış var. Belki evlenmek istemiyorsunuz. Bekarlar evlenebilirsiniz ama bu evliliği istemiyor da olabilirsiniz. Ya da işte aileye bebek gelecek, bebeği mi istemiyorsunuz? Olumsuz bir şey söylemek istemiyorum. İmparatoriçe bolluk, bereket, büyümektir. Evet. Ya da bebek geliyorsa siz olmayacağını düşünüyorsunuz ama olacak o bebek. Belki bir iş ve bakın emeklerinin karşılığını almak, kutlamak. Hadi bakalım. Belki terfi ediyorsunuz. Bekarsınız, söz nişan. Evet, ani değişiklikler var bakın. Kılıç Şövalyesi bu kartta bütün burçlara çıktı. Şu ara herkes agresif enerji altında. Gerçekten bu böyle. Ani sinir patlamaları. Dikkatli olun. Aman kazalara dikkat edin. Sakin olun. Sabırlı olun. Ani değişiklikler olabilir. Sakin olun. Gerçekten bakın çok güzel güneşli günler var. Bolluk, bereket var. Sağlık, huzur var. Bebek bekleyenlere güzel bebişler geliyor. Ve bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Sen diyor tuttuğunu koparan bir insansın. Sana yardım edecek insanları yanına çekebilirsin. Bir konuda yardım alacaksın. Evet. Ya bir sağlık sorunun var, bitiyor. Uzun zamandır belki çekiyordun. Ya da sıkıntıların vardı, bitiyor. Bir bitiş var hayatında. Yolun sonuna gelmişsin. Önümü göremiyorum diyorsun. Belki sorun var, çok yükün çok ağır. Bir büyük sorumluluk bitiyor artık.
Selamete varıyorsun, kurtuluyorsun. Aşırı stres yapmışsın belki de. Evet, her halükarda her şey bitiyor. Zafer senin. Merak etme. Bir anda çözülecek her şey ve para, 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 para. Tılsımların onlusu, beklenmedik gelir artışı, belki bir miras. Hadi bakalım. Ve yolculuk. Burada kılıçların altılısı. Bir yol mu düşünüyorsunuz? Belki tatil, belki taşınma, belki iş değişikliği yapacaksınız ama sabırlı olun diyor ve şifalanma, denge kartı. Ne sorununuz varsa bu hafta büyük ihtimal şifalanacaksınız. Her şey rayına oturacak. Evet canlarım, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.